Merhaba arkadaşlar. Şimdi Geo bebeğimle sizlere şekilleri tanıtacağız. Şimdi size şekillerimizin özelliklerini tanıtacağım arkadaşlar. Dört kenarı eşit olan şekile kare denir arkadaşlar. Köşesi ve kenarı olmayan şekile daire denir arkadaşlar. Üç tane köşesi olan şeklimize üçgen denir. Evet, şimdi dikdörtgeni tanıtacağım arkadaşlar. İki kenarı uzun, iki kenarı kısa olan şeklimize dikdörtgen denir arkadaşlar. Evet, şimdi şekillerimizle ilgili alıştırma yapalım.
Hiç köşesi ve kenarı olmayan şeklimiz hangisidir?
Daire,
Evet. Dört eşit kenarı olan şeklimiz hangisidir?
kare,
Üç eşit kenarı olan şeklimiz hangisidir?
üçgen,
İki kısa, iki uzun kenarı olan şeklimiz hangisidir?
dikdörtgen,
İki şeklimizin dört köşesi vardır. Bunlar hangisidir?
kare ve dikdörtgen.
Aferin.
Hoşça kalın.